Şu evime gireyim ya. Zombi piglinler beni öldürecek. Resmen salgın oldular. Onlar beni öldürmeden heh evime girdim. Şöyle eve girelim. Tamamdır. Şimdi fakir nerede ona bakmam lazım. Fakirle konuşmam lazım. Bu, bu zombi piglinlerin soyunu nasıl tüketebiliriz diye. Şu kapıyı açalım. Fakirin evine gireyim. Şöyle. Olamaz. Orada fakirin evine zombi piglin girmiş. Nasıl girdi o? Olamaz. Neyse. Olamaz. Fakir öldürmüş. Zombi piglin fakiri öldürmüş. Olamaz. Ben de seni öldüreceğim zombi piglin. Gel buraya. Gel buraya zombi piglin. Sen onu öldürdün, ben de seni öldüreceğim. Gel bakalım buraya zombi piglin. Fuat. Olamaz. Hayır. Heh, tamamdır. Arkadaşlar az kalsın ben ölüyordum. Şurayı kapatalım da başka gelmesin. Ama ben fakir nasıl kurtaracağım? Olamaz. Fakir.